Merhabalar, bugünkü aracımız 2022 model Citroen C4. Aracımızın orijinal ekranına özel bir interface uygulaması yaptık. Bu interface uygulaması nasıl çalışıyor ve kullanıcıya neler kazandırdı ondan bahsedeceğiz. Bu aracın kullanıcısı bize aracında geri görüş kamerası olmadığı için geldi. Geri görüş kamerası nasıl kazandırabiliriz'e baktık. Aracın Apple CarPlay yapısı kabloyla çalışıyordu. İlgili kısımda Type-C soketi vardı. CarPlay kablolu çalıştığı için özel bir interface'imiz var. Mixtec S30 cihazımız. Bu S30 cihazımız kullanıcıya sistemi Android'e çeviren şu gördüğünüz arayüzü kazandırdı. Bu arayüz sayesinde hem geri görüş kamerası, geri vitesi atacağım şimdi. Geri görüş kamerası kazandırdı. Hem ilgili ekran yapısını Android yapıya çevirdi. İlgili apps'leri görebiliyorsunuz. Hem de var olan CarPlay kablolu yapısını ve Android Auto yapısını da kablosuza çevirdi. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak bağlı durumda. Araç 2022 model Citroen C4. Aracın orijinal ekranı, kullanıcı geri görüş kamerası olmadığı için bize geldi. Sistemi özel bir interface yapısıyla, interface'i de ilgili ana ünitenin arkası kısmına gizledik. Bir sigara paketi büyüklüğünde bir parça. Bu parça sayesinde ilgili ekran yapısını Android'e çevirdik. Sonrasında Apple CarPlay kabloluydu, kablosuza çevirdik. Araçta Android Auto yoktu. Android Auto da olacak kablosuz şekilde ve en önemli konu da araçta geri görüş kamerası yoktu. Geri görüş kamerası da sisteme entegre etmiş olduk. Ve kullandığımız kamera da geniş açılı özel bir kamera. Şu anda aracın tamponunu görebilir nitelikteyiz. Sağ ve sol dikiz aynasında gördüğümüz cisimleri de ekrana taşıyabiliyor kullandığımız kamera. Boşa da ileri vitesi aldığımız zaman otomatik devreden çıkıyor. Yapılması gereken, araç çalıştıktan sonra geri görüş kamerası otomatik devreye girmez. Bu sebeple CarPlay'in bağlanmasını beklememiz gerekiyor. Yani aracın sisteminde ilgili kısımda CarPlay aktif olduktan sonra geri görüş kamerası da sorunsuz çalışacak. Aynı zamanda bu şekilde de kamerayı araç hareket etmezken ileri doğru harekette bile kamerayı açabiliyoruz. CarPlay'de birkaç işlem yapalım. Şu anda CarPlay arayüzündeyiz. Spotify'dan bir müzik açalım.
Of yine sen gururum yine erman.
Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava açık ve sıcaklık 29 derece.
Gibi kullanıcı normal standart CarPlay'i kablolu kullanırken ilgili bas konuş tuşunu kullanabiliyordu. Bizim koyduğumuz bu özel interface sayesinde de bas konuşta sorunsuz bir şekilde çalışmış oldu. Bu interface'in adı genel itibariyle pazarda Smart Box diye adlandırılıyor. Ama bizim bir cihazımız bir Smart Box'ın ötesinde özellikler sunuyor kullanıcıya. Neydi bu özellikler? 1. Geri görüş kamerası kazandırıyor kendi yapısı üzerinden. 2. Kablolu CarPlay ve kablolu Android Auto kazanıyor. İlgili kısımdan şu anda kablosuz Apple CarPlay ya da kablosuz Android Auto sorunsuz bir şekilde çalışıyor. İlgili kısımlara USB bellekleri taktık. İlgili kısımdan USB'leri açabilecek. Ve olası araçta arka başlık monitörü kullanılırsa HDMI out'tan arkaya da görüntü alabiliyor cihazımız. Şu anda müziklere bakalım. Şu anda bizim USB bellekten videolar açacağım, müzikler açtık. Bir de videoları örnek gösterelim. Video Netflix değil, Carinfo, VLC Player de olabilir. Böylelikle kullanıcı yine ilgili noktaya koyduğumuz USB üzerinden de videolar ya da müzikler açabiliyor. Cihazımız standart ve Smart Box özelliğine de sahip olduğu için cihazımıza internet paylaştırıldığı zaman şöyle yapalım. Cihazımıza internet paylaştırıldı mı onu görelim. Setting, Wi-Fi. Telefondan internet paylaştığınız zaman bunu bir kere mahsus eşleştirme yapıyorsunuz. Şu anda paylaştırdığım internete bağlandı. YouTube ya da Netflix gibi birçok uygulamada artık elimizin altında olacak. Cihaz 4 GB RAM, 32 dahil hafıza. Çok özel bir işlemci kullandığı için problemsiz kullanıcı hızlıca çalışmasını sağlıyor.
Gibi. Netflix'ten de açılabilir uygulama girdikten sonra. Yapı şöyle çalışıyor. Aracın CarPlay portu ilgili kısımdaydı. Bu CarPlay portunu arkadan kabloyla uzattık. Buraya biz kendi USB'lerimizi çektik. Apple CarPlay var olan araçta cihazımız zaten çalışıyor. İlgili kısmı Apple CarPlay'e dokunuyoruz. Bizim sistemin arayüzü karşılıyor. Böyle siyah ve soft bir arayüze sahip. Buradan uygulamalarımızı görüyoruz. Android Auto ve Apple CarPlay buradan çalışıyor kablosuz olarak. Geri görüş kamerası da biraz önce gösterdiğim gibi geri vitese atıldığı zaman sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Böylelikle montajımızı tamamladık.